Wanesdex ekranlarında ve Call of Duty Mobile yeni bir oynanış videosunda ekranlarınızdayım. Bugün çılgınlık ve 7/24 Shoot House oynayacağız. 2 maç atacağım. Umarım hoşunuza gider. Başlayalım. Umarım hoşunuza giden bir video olur. En iyi performansımı sizlere sunmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı ve sayfayı takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenirseniz beni ücretsiz desteklemiş olursunuz. Buna ihtiyacım var. Hadi o zaman başlıyoruz. Yüzbaşı ile bir maç atıyoruz bakalım. Yüzbaşıyı 10.000 C'ye mağazadan alabilirsiniz. Uzaklardan çalıştım ve başarılı. Oyun birazcık kastı. Neden kastı bilmiyorum. Oyun kastı. Bu bahane değil. Güzel öldüm. O neydi ya? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nereden? Onu nereden yedim ben?
Let's go, let's go!
Let's go da. Çıkalım. Şuradan. Gel bakalım sen buraya. Sen nereden çıktın ya?
Contact with enemy!
İbo, vay be. Bir bizim böyle şekilli şıkıllı kamuflajımız olmadı. İnşallah olur. Bir bende şekilli şıkıllı bir kamuflaj yok.
Friendly sentry gun deployed.
Orada bir şeyler oluyor. Oraya girmeyeceğim. Oraya girersem iyi şeyler olacağını sanmıyorum. Artık birilerini öldürmek gerekir. Aynen öyle. İbo'yu öldürdüm. Aa, tuzak varmış be. Tuzağı fark etmedim. Bu tuzağı kim koydu buraya? Çok sinsizsiniz yalnız.
Let's go, let's go! Let's go, let's go!
Let's go, let's go. Yüzbaşı, tamam. Sakin ol. Flash kill beni bir kez daha aldı.
Enemy contact!
Görmedim, fark etmedim ya.
Hostiles have destroyed your sentry gun.
Neredeler? Keşke bir işaret atabilseniz.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Haydi takım, yeniyoruz. Yenik durumda değiliz en azından. Vay.
Beklemiyordum bunu. Beklemiyordum. Galiba en kötü maçlarından biri olacak. İn aşağı. Silah bayağı sekiyor ya. Bu silah bayağı sekiyor. Keşke bu kadar sekmese.
Enemy contact.
Yüzbaşıya başka bir silah ayarlasak iyi olur. Bu silah aşırı fazla sekiyor. Şöyle yapalım. Kendi yaptığım M16 ile oynayayım. Yine öldük. Pek bir şey fark etmedi. Rakip fena değil. Çok iyi oynuyorlar. Ama bizim takım bu kadar kötü oynarsa kaybetmemiz işten bile değil. Bombalar her yerde patlıyor yalnız. Biraz uzaklara çalışabilirsem.
Hostile hunter killer drone inbound. Enemy Shock RC is coming.
Yalnız tüm silahlarını da böyle şekilde şu kolumu ya.
Let's go, let's go.
Şu an yeniliyoruz. Bu iyi olmuyor. İbo coştu. İbo'yu durdurabilir miyiz? Sanmıyorum. Durdurduk. Sanmıyorum deyip de durdurmam da ayrı bir çelişki oldu. Hadi ama. Bir botu da öldüremezsen yani hiçbir şey demeyeceğim.
Pick it up, team.
Kazanıyorlar. Kazanıyorlar. İyi değil. Yendiğimiz maçta böyle yapmasak iyi olur. Yapma be. İbo'yu fark etmedim. Fark ettiğimde de çok geç oldu. Başa baş gidiyor mücadelemiz İbo'yla. Bakalım. Onun takımı kazandı. Bu belli şu anda. 77. Kazanıyorlar.
Lost the lead.
Son takımımın son puanını da ben aldım sayısını. Yenildik. İyi o halde. Bizim takım bot ya. Sadece botlarla dolu. Bana neden bot veriyorsunuz? Şimdi bakacağım bak. Bizim takımda sadece bot var. Bizim takımımız sadece botlarla doluyken rakipte gerçek oyuncular var ve onları tek başıma nasıl rekabet edeceğim? Tek başıma rekabet etmem o kadar da mümkün değil.
Mission failed. We'll get them next time.
Takımımızda en kötü oynayan benmişim lan yalnız. 8. Galiba en kötü oyunum oldu bu. Yapacak bir şey yok. Tekrar. Ben bunu saymıyorum. Bunu unutalım. Bunu ben yayınlamayayım. Rakipte gerçek bir oyuncu var. Bu çünkü etkinlik yapılarak alınıyordu. Önceki videolarıma gidebilirsiniz. Bu karakteri aldığım bir video var. Kısa. Salise saniye sürmüyor hatta. Gidip bakabilirsiniz. Kanalda ve sayfada var. Çok eski videolardan biri. Mikrofon olsaydı büyük ihtimal oynanış da yapardık. Daha uzun olurdu ama. Bir sonraki videoda onunla oynayayım ben. Bir Battle Royale tecrübesi yaşayalım. Bakalım neler olacak. Bu sezon neler yapabileceğiz. Bunu bir bakalım. Sen geberdin. Bir yere de takılmasan keşke karakter. Hadi yüzbaşı. Hadi yüzbaşı. Evet. Şimdi çıldırdık. Botlar mı geldi? Bu sefer fazla bot var. Rakipte bu sefer bot fazla atılmış. Şu oyunu oynamayanları cidden anlamıyorum. Oynayın şu oyunu ya.
Contact with enemy.
İnşallah bu sezon efsanevi de çıkabilirsem harika olur. Aşağıdan gelen var mı? Yok. Şu orta alana gideyim. Buradan gelenler olabilir. Çılgınlığım bitmek üzere yalnız. Çılgınlık bitince ne olabilir? Ölüyor muyuz acaba? Bunu henüz deneyemedim. Büyük ihtimal çılgınlık bitince 16 saniye sonra büyük ihtimal öleceğim. Çılgınlığım bitince büyük ihtimal öleceğim. Bir deneyelim mi? Hiçbir şey yapmayacağım. Bir saniye. Hiçbir şey yapmayacağım. Bu çılgınlık bittiğinde ne oluyor çok merak ediyorum. Ne olacak abi? Çılgınlık bitsin. İzin verin. Hiçbir şey olmadı. Yok oldu. Öldüm.
Let's go. Let's go.
Ölüyormuşuz. Yanlış bilmiyorum. Ölüyormuşuz. İyi, bunu da sizlere gösterdim. Sakın şey yapmayın. Kendinizi bırakmayın bu çılgınlıkta. Çılgınlık modunda ölüyorsunuz. Son saniyesiye kadar vurmaya çalışın. Ve benim için saniyeler başladı. Aşağıda adam var. Öldürdü.
Son anda gördüm yalnız onu. Gelen giden var mı? Şu kartımızı biraz açık oynayalım mı? Kartlarımızı biraz daha açık oynayabiliriz.
Hunter killer drone deployed.
Nasıl ölmezsin ya? Dibinde patladı yalnız. Nasıl ölmezsin? Dibine attım yalnız onu ben. İlginç. Belki de ben başarısız attım. Bilemiyorum pek. Daha bu şeyle. Oo, bir dakika dön.
Hunter killer drone ready for deployment.
Şununla daha yeni yeni oynuyorum. Al kanka.
Drone deployed.
Kusura bakma, sana biraz yargı dağıtıyor gibi oldum ama geçen maçın intikamını alıyorum ben.
Ready.
Kişisel algılama. Kişisel algılamanı istemem.
Objective almost
Şu arada birileri olabilir. Oraya bir gönderelim bunu. O arada ben de bir mühimmat yenileyim. Olmadı mı? Olmadı. Pekala. Şuraya da bir helikopter göndereyim. Neler oluyor bir görelim. Harikasın takım.
Taking the lead.
Yardım ettim galiba. Yardım ettim ya da ben öldürdüm. Ne yaptık? Kim kazandırdı bizi maçı? Botlar vardı. Yani o kadar da sevinmeyeceğim. Botlar vardı ve adam tekti. Biraz ayıp oldu be. Bayağı kartlarımı çok açık oynadım. Adama yazık oldu. Ama geçen maçta ben tektim. Kusura bakmayacaksın. En azından ben elimden geleni yaptım ama takım saldı. Kazanırken sonradan salmaya başladılar. Kazanana kadar iyiydik. Ondan sonra batırdık. Güzel bir maçtı.
Nice work. Well done.
Bir kez daha skor serisiyle öldürmemi istiyor. Eyvallah. Deneriz. Bir kez daha bununla, bu yeteneklerle işte UAV'la falan filan, helikopterle falan öldürmeye çalışırız. Şimdi 7/24 shoot olsa oynayalım. Bakalım bunda ne kadar başarılı olacağız. Bunu da ilk defa oynuyorum. Videonun adını şey yapabilirim. Yeni gelen modları deniyoruz, oynuyoruz. Ya da düzeltiyorum, kendimi düzeltiyorum. Yeni gelen modları oynuyoruz olarak değiştirebilirim. Ne de olsa ikisini de oynuyoruz şu anda. Hem çılgınlık modunu bir saniye. Hem çılgınlık modunu hem de bu modu 7/24 modunu oynuyoruz. Bir saniye kanka. Yapmasaydın iyiydi. Öyle ölmeseydin keşke. Şurada bir şey anlatırken de gelip dalıyorsunuz ya. Anlattığım şeyleri unutuyorum. Hep Alex'i almışsın. Hayırlı olsun. Alex'i almışsın. Hayırlı olsun. Diğer karakteri de aldığını gördüm. Hayrını gör. Sevindim senin adına. Her ne kadar rakip de olsak sevindim.
Yapma be. Krito beni bir kez daha öldürdü. Elindeki silah ne öyle ya? Şahane. Hasarı falan.
Let's go, let's go!
Yalnız benim silah da bayağı sekiyor ya. Diğer M16 olsaydı, M4 ya da olsaydı daha iyi oynayabilirdik ama neyse.
Be advised, hostile inbound.
Yok artık. Yapma be. Pekala. Biraz kartlarımızı açık oynamamız gerekecek. Şöyle diğer silah, diğer benim ayarladığım şey geçebilirsek taktiğime daha iyi olacak gibi. Güzel. Çılgınlığı 2 yaptım. Şu an arkadan mı? Krito arkadan da gelmezsin be kanka. Arkadan da dalmazsın bana. 4-0 helal olsun. Arkadan gelmeseydin, seni görseydim belki bir karşılık verebilirdim. Durumları değişebilirdim. Henüz geç değil. Henüz daha maçın başlarındayız. Kripto. Kripto diyorum. Kripto. Yapma bana böyle şeyler. Bunun şakası bile hoş değil. Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun kanka sen orada? Nihayet. Şuraya bir tane bomba yollayacağım. O çok iyi. Orada durması iyi değil. Bomba geldi. Yanıyorum. Yandım. Bunu atmasaydın çok iyiydi ya. Gerçekten bunu atmasaydın gerçekten iyiydi. Güzel bir ölüm şekli. Gerçekten güzel bir ölüm şekli. Vay, bota bak. Kaymayı öğrenmişsiniz yerde kaymayı öğrenmişsiniz. Gayet iyi. Biraz zorlayıcı olun ya. Madem çok gerçek oyuncuyla karşılaşmıyorsunuz, biraz zorlayıcı olun. Gerçek oyuncular gibi oynayın da keyif alalım ya. Böyle kolay kolay olmuyor. Nereye gidiyorsun? Nereye gittin lan? Yok artık. Görmüyorum. Adam çok çıldırmış bir şekilde oynuyor. Görmedim. Bu kadar hızlı oynanmaz ya. Oyunun hızına yetişemedim. Oyunun hızına yetişemiyorum şu an. Yok artık. 4 kişinin ortasına dalarsak bizim için hiç de hayırlı olmazmış. Bunu da deneyimleyip görmeyi başardım. Şimdi biraz temkinliyim.
Your sentry gun.
Çünkü orada bir adam gördüm bak. Adam gördüm, orada saklanıyor galiba değil mi? Ölmüş mü? Bir dakika, bir dakika, bir dakika yapma aga.
Lost the lead.
Şu şeyi çekseniz oradan gayet iyi olmaz mıydı? Neden orada duruyor? İyi olmadı. Ne kadar iyi oynadık. Ne kadar iyi bir performans verdik. Bu sorgulanmalıdır.
İyi oynadığımı sanmıyorum. Çok kötü. Berbat bir oyun. Berbat bir oyun oldu benim için şu an. Neredeyse 2'dir. Kötü maçlar veriyorum. Bu şeyi değiştirmem gerekir. Krito gerçekten güzel taktiklerle oynadın. Tebrik ederim. Güzeldi. Kademe 3 yaptık. Bu sezonun incelemesini de kanalda bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Kanalda ve sayfada şeyi var, incelemesi var. 16 dakikalık bir inceleme videosu. Uzun ama detaylı bir inceleme oldu. İzlemenizi tavsiye ederim. 7/24 şut olsa oynamayacağım ya. Pek beğenmedim. Kalkışa hazır modu varmış. Bu nasıl bir şeymiş? Modern haritalardan oluşan bir koleksiyon. Yani bir dakika. Tesisata gireceğim. Bu iş şurada M4'te bir değişiklik yapmak istiyorum. M4 bayağı sekiyor ya. Hiç memnun değilim. Bayağı sekiyor. Şunu düzeltelim. Bunu çoğu kişi beğenmemiş. No 1. Neler var ki? Bir deneyelim bunu. Hatta şunu deneyelim. Bu daha iyi olabilir. Bir deneyelim. Başlatabilirsin. Bu silahı değiştirmekte fayda var. Çünkü böyle oynamaya devam edersek maçlarda istediğim performansı veremiyorum. Çünkü silahım M4 bayağı bir sekiyor. Bu sekmesini de önlemek için bir değişiklik yapmak gerekti. Bulamayacak galiba. Bulursa da büyük ihtimal bot bulur. Değil mi? Bot mu? Aynen öyle. Botlar var. Benim tarafımda da botlar var galiba. Diğer tarafta da botlar var. Emin değilim. Çünkü bu karakterlerin çoğu hem sende var. Yani bende var. Hem de botlarda var. Ve gerçek oyuncularda da var. Herkeste var ya. Oyun oynayan herkeste bu karakter var. Herhalde tek bir oyuncu. Gerçek. Benim takımımdaki gerçek galiba. Şu pembeli. Pembeli diyorum, morlu galiba. Gerçek oyuncu. Göster hünerlerini kanka. Ne yapacaksın merak ediyorum. Nasıl nişangah lan? Ben aldım. Botlara karşı da kötü oynamalıyız herhalde yani. Botlar var, o kadar da kötü oynama.
Botlara karşı da berbat bir performans vermek istemem. Açıkçası botlar var sonuçta. Bu botlara da ölmek komik olur. Arkanızda birader. İşini de siz bitirin. Şu an hiç kaç kilo aldığıma bakmıyorum. Bir dakika kanka. Şunu bir alabilirsen. Yakaladın mı? Yakaladın ama kankan niye ölmedi? Ne oluyor ya? Burada bir şeyler patlıyor. Aman.
Targets in sight!
Gördüm. O ne yaptı orada? Çıkamadı galiba. Pencereden çıkamadı. Nereye?
Airstrike is ready.
Gayet iyi. Bir saniye. Beni bir koruyabilir misiniz? Herkes bunu kullanmak pek de mantıklı değil aslında.
Friendly airstrike incoming.
Şuraya bir göndereyim. Aslında kullanmak istemiyordum da. Botlara karşı bunu kullanmak ne kadar mantıklı olur? Nereye bombalıyor? Nereye yağdırıyoruz onu biz? Selam. Benden de o kadar da iyi kaçamazsın. Tüm kozlarımı botlara karşı kullanıyorum.
Stealth chopper inbound.
Al sana bir helikopter. Hadi bakalım buna ne yapacaksınız? Buna tepkiniz ne olacak? Vay botların haline. Karşıma gelmemeliydiniz aslında. Ki bunu ben bile söylüyorum. Karşıma gelen oyunculara da nasıl oynadığımı gördük aslında. Pek elimden gelen performansı veremedim. İyi oynamadım.
Target down!
Bu dördüncü maçım. Sadece ikisinde başarılı bir performans. Diğer ikisinde çok kıytırık bir performans sundum. Geliştireceğiz. Bu oynayışı da geliştireceğiz.
Objective almost complete.
Bu her oyunda böyledir. Bazen iyi oynarım, bazen kötü oynarım. Ne oluyor ya? Aha öldüm. Ölmeyi başardım nihayet. Şurada kaç kez öldüğüme bakabilir miyim? Sadece bir kere ölmüşüm. Botlara karşı da normal. Hiç ölmemem gerekirdi ama. Şimdi şunu birine göndermek istiyorum ben. Herkes nerede?
Enemy in sight! Grenade out!
Hoş geldin.
Friendly hunter killer drone deployed.
Yanıyorum. Yanmak istemiyorum ama.
Let's go, let's go!
Adamı gördüm.
Target down!
Bu adam ne yapıyor? Bu adam biraz sorunlu.
Go down!
Bunu anlamış oldum. Yavaş, sakin. Aldık. Uzaktan.
Hunter killer drone on standby.
Başka var mı? Aşağı gidiyor. Niye aşağı gidiyor? Öldürdün mü onu?
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Öldürmedim, ben öldürürüm o zaman. Oradan neden aval aval bakarsın ki? Kardeşim vursana, adam hiçbir şey de yapmıyor yani, o da duruyor bak.
Enemy contact.
İzle. Bizim eleman orada vurabilecek kapasitede. Bana bıraktı. Neden? Neden vurmadı ki? Vursaydı. Son öldüren sen oldun. Başlatan da ben oldum. Bitiren de ben oldum maçı. Güzeldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir oynayış olmuştur. Güzel bir video olmuştur. İki maçta istediğim gibi oynamadım ama onlar da benim için keyifliydi. En azından rekabet ortamını seviyoruz hep. Rekabet etmeye çalıştım. Elimden gelen performansı da vermeye çalıştım. Bakalım. Bir sonraki CODM videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.